Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yine bir mutfak çalışmasında birlikteyiz. Yine belki de ilk defa göreceksiniz, ilk defa duyacaksınız. Harika bir lezzet için birlikteyiz. Yatak biber kebabı yapacağız bugün. Şöyle marketlerde iri biberler oluyor. Bunlardan alıp içlerini bu şekilde açacağız. Ve içlerine kıyma ve iç harcı hazırlayıp onları buraya dolduracağız. Biz bu işlemleri yaparken fırınımızı ön ısıtmaya alıyoruz. 200 derecede ön ısıtmamızı yapalım. O ısına dursun. Fırın tepsimizin içine biberlerimizi hazırlayıp buraya kebaplarımızı dizeceğiz. Sonrasında pişirmesini yapacağız. Rendelenmiş bir orta boy soğan. Yani şöyle 250 gram kadar az yağlı çift çekilmiş kıyma. Bir yemek kaşığı ya da 1,5 yemek kaşığı gibi salça. Bu kebabımızın suyuna burada ezeceğiz onu. Şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı veya sıvı yağ. En sonunda kebaplarımızı dizdiğimizde böyle birazcık da sıcak suya ihtiyacımız olacak. Bir de tuz. Yeterli miktarda ihtiyacınıza göre tuz. Yatak biber kebabı yapmak için malzemelerimiz bu kadar basit. Hemen hızlıca şimdi işlemlere geçelim yavaş yavaş. Önce biberlerimizi kesip hazırlayalım. İç harcımızı doldurabilmemiz için. Şöyle artan parçaları da çöpe atmayacağız. Onlardan da bir menemen falan yaparsınız. Bu 2-3 tane kapya biberim kalmış evde. Bunları da boşa götürmemek için bu kebabın içine dahil ettim. Yani sizde kapya biber yoksa ille kapya biber almak zorunda değilsiniz. Ben elimdeki malzemeyi boşa götürmeyeyim diye. Yemek yaparken her şey artık pahalı olduğu için malzemelerimizi boşa götürmeden uygulama yapalım. Evet, biberlerimizi hazırladık şimdi yatak biber kebabı için. Artık iç harcını da hazırlayıp ondan sonra diğer süreçlere devam edeceğiz. Evet, şimdi kıymamızı şöyle önce birazcık tuz atalım.
Şöyle 3 çay kaşığı kadar tuz attık. Ben dayanamayacağım. Yine içine şöyle kırmızı toz biber, malzemeleri de söylemedim ama birazcık kullanayım istedim. Ben tatlı kırmızı toz biber kullanıyorum. Evet, malzemelerimizi şöyle buluşturalım. Soğanımızı rendelemiştik. Onu da içine dahil ettik. Şimdi şöyle bir yoğuralım malzemelerimizi birlikte. Bir iç harcımızı olgunlaştıralım. Evet, şimdi iç harcımızı hazırladık. Şimdi iç harcımızı güzelce bu biberlerin içerisine şöyle dolduracağız. Şöyle biraz bol koyacağım ki piştiği zaman çekecek kendini. Bu tarifimi çok beğeneceksiniz. Şahane bir yemek bu. Evet, şöyle tepsimize koyalım. Sonra evet, harika kebaplarımız hazır oluyor. Böyle güzelce biberleri yırttırmadan güzelce dolguluyorsunuz. Yine bu Pusula Çağlayan'ın özel bir tarifi oldu. Kanalımızın abonesi olan takipçilerimiz, izleyenlerimiz ve kanalımıza uğrayan izleyicilerin görüp ulaşabileceği harika bir lezzet. Şöyle bunu da koyduk. Evet, şöyle az bir kıymamız kaldı. Boşluk olanların üzerine tamamlayalım.
Evet, tepsimize şimdi biberlerimizi hazırladık. Yatık biber kebabımızda. Şimdi salça sosumuzu da şöyle suyla biraz açalım. Şöyle zeminde birazcık pişirmeye destek olacak ve lezzet verecek şekilde bir salça sosu hazırlayacağız. Öyle çok su koymayacağız zaten. Şimdi salçamızı biraz açtık. Şimdi içine dökeceğimiz bu hazırlamış olduğumuz sıcak sudan da ben böyle dökeceğim. Zaten tepsiye boşaltacağız ya bunu. Salçamı böyle hem biraz daha sulandırmış olayım. Tepsiye dökmesi kolay olacak. Yayılsın diye güzelce. Suyu üzerine dökmek yerine ondan burada şey yapıyorum, böyle biraz çoğaltıyorum. Evet, salçamız hazır. Şöyle salçamızı yavaş yavaş dökelim. Hem üzerine gezdirelim. Evet, şöyle tepsiye güzelce yayalım. Tüm boşluklara sosumuz ulaşmış olsun ki bütün lezzet kebabımıza geçmiş olsun. Evet. Tepsimizin içine güzelce yaydık. Şimdi bu sıcak suyumuzdan da böyle biraz dökelim. Evet. Yeterli. Şimdi ön ısıtmasını hazırlamış olduğumuz 200 derecede fırınımıza atıyoruz. Üzeri güzelce pişene kadar, piştiğinden emin olduğumuzda çıkartacağız. 20-25 dakikada pişer tahminim, bakacağız. Şu yarım çay bardak zeytinyağımız vardı. Şöyle bunu da üzerine gezdirelim. Zaten etin yağı da var. Şimdi fırına atalım. Yağımızı dökmeyi unutmayalım çünkü. Evet, yemeğimiz pişti. Yaklaşık olarak 40 dakika tuttuk. Onu söyleyeyim. 40 dakikada pişti yemeğimiz. Şöyle servis tabağına bir tane alacağım. Şöyle üzerine de kaşıkla şöyle biraz sos.
Ekmeğinizi banmak isteyebilirsiniz. Evet. Şöyle keselim. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Harika bir yatık biber kebabı oldu. Şöyle biberiyle beraber alalım. Tabii ağzımızı yakmayalım. <laughs> Biberimiz biraz da acıymış. Üf, efsane olmuş. Yani acayip beğeneceksiniz. Tam bir damak aşkı yine. Ya bu tarifi muhakkak deneyin. Pusula Çağlayan ailesinin görebileceği, buraya abone olan izleyicilerimizin uygulayabileceği harika bir lezzet. Yani bu güzel bana özel tarifi lütfen deneyin. İsmini de ben koydum. Yatık biber kebabı. İsmi de tam yakışıyor. Biberim de acıymış. Mahvetti boğazımı. <laughs> Konuşurken biraz zorladı beni. Şansıma çok acısı denk geldi. Yani söyleyecek bir şey yok. Uygulamanız lazım, denemeniz lazım ki benimle aynı bu lezzeti yakalayın. Harika pişmiş. Yeni içerik ve çalışmalarda buluşmak dileğiyle. Beğenerek atmayın, unutmayın. Kanalımıza abone olmayan izleyicilerimiz abone olsun. Bu güzel aileyi büyütmeye devam ediyoruz. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'la kalın. Hoşça kalın.